Barbaros yine en sevdiği oyuncağa geldi. Çok mu seviyorsun bunu?
Anne öbürü var.
Hangisi anneciğim?
Öbürü var.
Öbürü hangisi? Salıncak mı? Salıncağa mı binmek istiyorsun? Aslan. Aslan bebek de parka geldi. Çok güzel değil mi Aslan? Hadi, hadi salla kendini bakalım. <gasps> Biraz da kaykaya binelim mi? Kaykaya binelim mi? İster misin? İn, evet. Hadi gel kaykaya. Durdum. Efendim, o dönen şeye mi bineceksin? Sen de bin, sen de binebilirsin. Bak karşıda, karşıda yine oturma yeri var. Bak yine oturma yeri var. Hadi gel, gel. Hadi gel.
Sen ne diyor?
Başka salıncağa binek.
Ha. Başka sandalye.
Hızlandırayım mı seni biraz? Hızlı sallayayım mı?
Dur beni sallayacak.
Sen büyük değilsin.
Hadi.
Sen de büyük değil.
Geçme, geçme oradan. Geçme, çarpar sana. Hadi güçlü çevir biraz. Çevir, çevir, çevir.
Aşağı.
Aferin sana.